Merhabalar. Peugeot'un Türkiye'de satışa sunulan 7 modelinin versiyon bazlı Ocak 2024 satış fiyatları bu videomuzda yer almaktadır. Model bazlı fiyatlara bakalım. 208 fiyat bilgileri. Versiyonlar. Active Prime. 1.2 PureTech 100 beygir EAT8, 1.102.500 TL. Allure Selection. 1.2 PureTech 130 beygir EAT8, 1.191.500 TL. GT. 1.2 PureTech 130 beygir EAT8, 1.315.000 TL. 308 fiyat bilgileri. Versiyonlar. Active Prime. 1.2 PureTech 130 beygir EAT8, 1.451.000 TL. Allure. 1.2 PureTech 130 beygir EAT8, 1.548.500 TL. GT. 1.2 PureTech 130 beygir EAT8, 714.500 TL. GT. 115 kW, elektrikli, 1.635.500 TL. 408 fiyat bilgileri. Versiyonlar. Allure. 1.2 PureTech 130 beygir EAT8, 1.760.000 TL. GT. 1.2 PureTech 130 beygir EAT8, 1.994.000 TL. 508 fiyat bilgileri. Versiyonlar. Allure. 1.5 Blue HDI 130 beygir EAT8, 1.917.500 TL. GT Selection. 1.5 Blue HDI 130 beygir EAT8, 2.119.500 TL. 2008 SUV fiyat bilgileri. Versiyonlar. Active Prime. 1.2 PureTech 130 beygir EAT8, 1.437.500 TL. Active Prime. 1.5 Blue HDI 130 beygir EAT8, 1.579.000 TL. Allure. 1.2 PureTech 130 beygir EAT8, 1.555.500 TL. Allure. 1.5 Blue HDI 130 beygir EAT8, 1.651.000 TL. GT. 1.2 PureTech 130 beygir EAT8, 1.747.500 TL. GT. 1.5 Blue HDI 130 beygir EAT8, 1.853.500 TL. GT. 115 kW, elektrikli, 1.680.000 TL.
3008 SUV fiyat bilgileri. Versiyonlar. Active Prime 1.2 PureTech 130 beygir EAT8, 1.843.500 TL. Active Prime 1.5 Blue HDI 130 beygir EAT8, 1.900.500 TL. Allure 1.5 Blue HDI 130 beygir EAT8, 1.974.500 TL. GT 1.5 Blue HDI 130 beygir EAT8, 2.255.000 TL. GT 1.2 Hibrit 136 beygir IDCS6, 2.305.000 TL. 5008 SUV fiyat bilgileri. Versiyonlar. Allure 1.5 Blue HDI 130 beygir EAT8, 2.234.000 TL. GT 1.5 Blue HDI 130 beygir EAT8, 2.460.500 TL. GT 1.2 Hibrit 136 beygir IDCS6, 2.510.500 TL. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.